Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün yeni bir ders videosu ile karşınızdayım. Yine on birinci sınıf dördüncü ünite ile alakalı bir konu olacak karşımızda. Materyalizm, pozitivizm. Bu ikisini işlemeyi düşünüyorum bugün. Ee, sevgili arkadaşlar, isterseniz başlayalım. Ee, şuraya odaklanmanızı rica ediyorum. Materyalizm e, kavramını anlamaya çalışalım. E, materyal kelimesinden e, aklınızda kalsın arkadaşlar. Materyal, maddi olan şeyler demektir. Yani maddecilik. Yani bu akıma göre arkadaşlar maddenin ötesinde hiçbir şey kabul edilmez. Varsa yoksa madde. Maddenin ötesinde bir şeyi kabul etmiyoruz derler. Bakın zaten şuradan da göreceksiniz. Metafiziği kabul etmezler. Metafizik ise fizik ötesi demektir. Ama şöyle de bir e, durum var arkadaşlar. Metafizik yoksa e, metafizik yoksa kalemi değiştirelim. Fizik yapılamaz arkadaşlar. E, burada ne demek istediğimi açmaya çalışayım. E, isterseniz en başa gidelim. E, Big Bang'e kadar gidelim. Yani büyük patlamaya kadar. Peki büyük patlama ve sonrasında oluşanları biliyoruz. Neler oluştu? Madde, antimadde, e, evren, yıldızlar, yıldızlardan daha sonra elementler vesaire. Peki arkadaşlar, Big Bang öncesi ne vardı? Fiziğin bize burada söylediğine göre bir varlıktan bahsetmemiz mümkün değil. Yani o zaman Big Bang öncesi metafizik vardı dersek yanlış mı yapmış oluruz? Yani en azından fiziğin tanımlayamadığı bir şey vardı Big Bang öncesi. O zaman şöyle diyebiliriz. E, metafiziği kabul etmeden nasıl fizik yapabiliriz? Herhalde bu da e, şurada bir soru işareti olarak dursun. Sevgili arkadaşlar, metafiziği kabul etmiyorlar. Buradan eleştirimizi de yönelttik. E, ayrıca e, Tanrı tanımaz ateist bir görüşteler. Zaten ateistler arkadaşlar genellikle buradan besleniyor. Materyalizmden. E, materyalistlerin tamamı ateisttir diyebiliriz. E, mater, e, materyalist ateist, ateizm de denir arkadaşlar ateizme. Tanrı tanımazlar. Tanrı tanımazlar şundan dolayı maddenin ötesinde bir şey kabul etmedikleri için e, Tanrı'yı da e, maddesel olarak tarif etmek e, mümkün olmadığına göre burada e, reddedip geçiyorlar arkadaşlar. E, dördüncü olarak da kitap, vahiy, melek, peygamberlik gibi kavramları reddediyorlar. Ahiret inancı bunlar için yok. E, ölünce diyorlar her şey biter diyorlar. E, önemli olan bizim e, varlığımız değil diyorlar materyalistler. Onlar şöyle bir görüşe sahipler. Biz ölsek de evren devam edecek diyorlar.
Ancak bilimin bize söylediğine göre evren içinde iki sonuç bizi bekliyor. Nedir bunlar? Big Bang'in e, ortaya çıkardığı bir çekim kuvveti var değil mi? Çekim kuvveti. Diyorlar ki bilim insanları, ya çekim kuvveti galip gelir, çökme olur ya da bir de Big Bang'le ortaya çıkan sevgili arkadaşlar genişleme kuvveti var. Yani e, evrenimiz hızla genişliyor. E, dışa doğru bir açıl, açılma var. Ya bu galip gelir, o zaman da e, büyük donma gerçekleşir diyor bilim insanları. Yani bilim evrenin sonsuzluğunu reddediyor arkadaşlar. Ancak materyalistler bilim, bilime inandıklarını, bilimin dışında hiçbir şeye inanmadıklarını söylüyorlar. Peki bunu nasıl anlayacağız? Ee, buradan çıkış için de kendilerince şöyle bir şey oluşturuyorlar. Yani aslında arkadaşlar materyalizm için Big Bang e, tamamen bir dönüm noktası oldu. Bu dönüm noktasından sonra paradigmalarını değiştirmek zorunda kaldılar. E, mesela e, şu evrenin son bulacağı inancı e, paradigma değişikliklerine sebep oldu. Eskiden şöyle bir inançları vardı. Şöyle çizelim arkadaşlar. Evren için ezeli ve ebedi diyorlardı. Ancak günümüzde bunu söylemeleri mümkün değil. Bunun yerine şu anda diyorlar ki paralel evrenler var. Ki bu da bilimsel değil arkadaşlar. Şöyle bir ünlem koyalım. Paralel evrenler var. Biz bu paralel evrenlerde başka kimselerin hayatlarının devam edeceğini düşünüyoruz diyorlar. Yani arkadaşlar Allah'ı inkar etmek için türlü türlü safsataların peşindeler maalesef. E, materyalizmle ateizmi de e, birleştirerek anlatmak daha mantıklı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın e, şurada teist kavramını görüyorsunuz. Daha önce bunu işlemiştik. E, Tanrı'nın varlığına inanmak demekti. Başına A koyduğunuzda bunu olumsuzluyor. Bu da Yunanca'da olumsuzluk önekiymiş arkadaşlar. Ateist, Tanrı tanımamak. Gnostik, gizemcilik, agnostik, bilinemezcilik. Normal, normal bir çocuk. Başına A koyuyoruz. Anormal. Yani arkadaşlar günlük hayatta da e, bazılarını kullanıyoruz bunların. Olumsuzluyor. Tanrı'yı reddeden görüş. Materyalizmin görüşlerinin aynısı ateizmde de var. E, bunlara da birazdan bazı e, sorular yönelteceğiz. Çünkü arkadaşlar bunları öğrenmemiz önemli değil. Bunların bir de arka planını bilmemiz gerekiyor. Yani e, bunların savunulabilir bir tarafı var mı? Bize karşı e, ortaya koydukları deliller ne derece savunulabilir? Yoksa sadece kitabi bilimler, bilgilerle terimsel olarak bir şeyi anlatmakla e, sonuca varamıyoruz. Şimdi arkadaşlar pozitivizmde bahsedelim. E, Pozitivizm kısaca olguculuk olarak biliniyor. E, bu, bu kavramı kafanıza yazın. E, Auguste Comte tarafından ortaya atılmış, kurulmuş bir yaklaşım. E, bilimcilik de diyebilirsiniz. Bilimin ortaya koyduğu şeyleri kabul ediyor. Dini ise dini ise insanlığın gelişiminin önünde en büyük engel olarak görüyor. Yani din olmasaydı daha iyi bir yerde olurduk e, yaklaşımındalar. Hatta şöyle diyorlar. Eski çağlarda insanoğlu e, korkularıyla, e, hayalleriyle din duygusunu kendisi oluşturmuştur. Belki eski çağlarda bir, bir anlam ifade edebilirdi. Ancak günümüz için böyle bir şeyi e, iddia etmek doğru değildir diyorlar. E, ancak şunu da söylememiz mümkün ki bilimsel gelişmeler dine olan ihtiyacı ortadan e, kaldırdığını iddia etseler de biz bireysel olarak e, kendi dünyamızda, kişisel dünyamızda bunun böyle olmadığını biliyoruz. Şimdi arkadaşlar materyalizme, pozitivizme, ateizme ve sekülerizme e, bir takım sorular yöneltelim. Bakalım bu sorulara cevap verebilecek mi bu yaklaşımlar? Şimdi her şeyin maddeden olduğunu iddia eden materyalizm ya da pozitivizm ya da ateizm. Eğer her şey madde ise akıl ve irade, bizde oluşan değerler, bunları nasıl algılayabiliriz? Ya örneğin güzellik kavramı var. Örneğin e, beğeni kavramı var. Biz bunları nasıl anlayabiliriz? E, yani bir hayvan için otun güzelliği, çirkinliği e, ya da otun nasıl e, kazanıldığı önemli değilken bizim için önemli olabilir. Mesela biz evimize gelen e, lokmanın helal olmasını isteriz. Yani bize bu değeri veren şey nedir? Maddenin kendisi midir? Yoksa biz burada hayal mi kuruyoruz? Yoksa bir illüzyon mu bu? E, materyalizm ve ateizm bunu arkadaşlar e, illüzyon olarak görüyor ya da kişisel beğeniler olarak görüyor. Ancak e, e, şu bahsettiğimiz kişiler bile, ne bileyim kim olsun, Nietzsche olsun, Auguste Comte olsun, e, Bernard Shaw olsun vesaire. Bu, bu kişiler bile e, olumsuz bir olayla karşılaştığında değer yargılarını ortaya koyuyorlar. Yani diyorlar ki mesela Birinci Dünya Savaşı'nı olumsuz bir değer yargısı olarak değerlendirebilirler. Yani şunu deyip geçmezler. E, ulusların işte ne bileyim kişisel kararlarıydı e, deyip geçmezler. Masum birisinin öldürülmesine karşı çıkarlar, bunlar da çıkarlar yani. Onların da bir değer yargıları var aslında. Sadece reddetmeyi istiyorlar. İkinci sorumuz şu olsun. Bir olay ya da olguya iyi, kötü, doğru, yanlış gibi değerlendirmeleri biz nasıl yapıyoruz? Yani örneğin e, şu kalem, bu kalemin özünde güzellik var mı?
Bu kalemin özünde iyilik, kötülük var mı? Bu kalemle aslında sevgili arkadaşlar güzel bir resim yaptığımda ortaya güzellik denilen bir değer e, yargısı ortaya çıkarmış olurum. Bu kalemde ya da eşyada yok. Eşyada olsa bile maddesel olarak yok arkadaşlar. Maddesel olarak yok. İnsan bunu e, bu, bu kanıya, bu yargıya e, maddesel olarak varmıyor arkadaşlar. Mesela bir çiçeğe bakıyorsun, çiçeğin güzelliğini gördüğünde e, onun maddesinde yok aslında o. Bizde oluşuyor yargı. Bunları nasıl açıklayabiliriz eğer e, metafiziği reddedersek? İnsanın ahlaklı bir yapıya sahip olmasını nasıl değerlendirebilirsiniz? Ateizm ve e, materyalizme göre tamamen çıkar ahlakı olması gerekirdi insanlarda. Yani şöyle düşünün, şöyle düşünün. E, güçlü güçsüzü mutlaka e, alt ederdi. E, güçlü olan kazanırdı. E, masumların yaşama hakkı olmazdı. Yani hayvanlar arasındaki güç mücadelesine benzer bir mücadele oluşurdu. Ama biz masumlara karşı da bir acıma, merhamet, e, şefkat gibi duygular geliştirebilen bir yapıya sahibiz. Bunları nasıl açıklayabiliriz? Materyalizm ya da bunları nasıl açıklayabilir? Öyle soralım. E, dördüncüsü, insan ruhunda e, bir istek, arzu varsa bunun mutlaka karşılığı var. Mesela ben acıkıyorum, yemek var. Susuyorum, su var. E, ihtiyaçlarım var ve bu ihtiyaçları karşılayacağım bir karşılık var. E, peki soralım, insanın ruhunda sonsuzluk isteği var. E, ben sonsuzluk isteğimi nasıl tatmin edeceğim? E, bu dünya sonlu, maddesel olan sonlu. Demek ki içimdeki sonsuzluk isteğinin de ahiret yani e, cennet ya da cehennem gibi kavramlarla anlamlı hale gelmesi mümkün. Ya da şunu soralım. Ben e, doğru bilgiye ulaşmak istiyorum. yüzde yüz doğru bilgiye e, ulaşmak hedefim. Ama bunu nasıl sağlayacağım? Mesela her alanda her e, doğru bilgiye ulaşmak istiyorum. Mesela ben dini inançlarımla ilgili de doğru bilgiye ulaşmak istiyorum. Maddesel olan bunu bana nasıl verebilir? Ya da ben mutlu olmak istiyorum. Sonsuz mutluluk isteyen bir tarafım var. Ama maddesel olan bana bunu sağlamıyor. Tatmin sağlamıyor. Ya içimdeki bu arzuların cevabı nerede? Sorusunu da sormamız lazım. E, beşincisi, eğer yaptıklarımızın bir ahlaki karşılığı yoksa, yani sadece kişisel beğenilerimizse, Hitler'le, Stalin'le ya da buna benzer Mussolini gibi e, diktatörlere, dünyayı kana bulayan insanlara niçin kızıyoruz? Bunların kişisel beğenileridir deyip geçebiliriz. Ama burada bile dikkat ederseniz bir değer yargısı oluşuyor bizde. Demek ki arkadaşlar buna benzer sorulara e, pozitivizm, materyalizm cevap veremiyor. Şimdilik hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Yeni konularla karşınızda olmaya çalışacağım. Hoşça kalın. Sorularınız olursa yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Cevaplamaya çalışırım. Hoşça kalınız.